Başlıktaki sorunun yanıtını peşin peşin vereyim. Ekonomik kriz olduğuna inanmadıkları için bitiremezler. Olmayan bir ekonomik krizle mücadele edilir mi? Edilmez, edilmiyor. Nereden mi çıkarıyorum? Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın ve Hazine Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in konuşmalarından. Son olarak Cevdet Yılmaz T B M M'de iki bin yirmi altı bütçesini sundu ve aklımızda alay eden açıklamalar yaptı. Gelin hep birlikte bakalım. bir. Kişi başına milli gelir iki bin yirmi beş sonunda on yedi bin yedi yüz kırk sekiz dolar, nominal dolar bazında Türkiye ekonomisi dünyanın on altıncı büyük ekonomisi. Satın alma gücü paritesine göre Türkiye dünyanın on birinci büyük ekonomisi olacak. Yani yirmi gün sonra her bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının geliri on yedi bin yedi yüz kırk sekiz dolar olacak. Dolar kırk iki nokta beş lira. Bu yirmi gün sonra her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının aylık gelirinin altmış üç bin lira olacağı anlamına geliyor. Elinizi vicdanınıza koyup cevap verin. Dul, yetim aylıkları on iki on üç bin lira seviyesinde. En düşük emekli maaşı on altı bin sekiz yüz seksen bir lira. Asgari ücret yirmi iki bin yüz dört lira. Böyle bir ülkede kişi başına gelir nasıl altmış üç bin lira oluyor? Cevap basit. Enflasyonun TÜİK'e göre dahi yüzde otuz iki seviyesinde olduğu, dolar kurunun müdahalelerle neredeyse sabit bir çizgide tutulduğu ve nüfus artış hızının anormal bir şekilde düştüğü ve hepsinden önemlisi gelir dağılımının çok adaletsiz olduğu gerçeğini dikkate alırsak söz konusu kişi başı milli gelir rakamının kağıt üzerinde çıkarılmasının mümkün olduğunu görürüz. iki. Türkiye, ekonomik hacim genişlemesi bakımından İtalya'yı geçecek ve Avrupa'nın dördüncü büyük ekonomisi haline gelecek. Forbes'taki listeye göre İtalya şu anda iki buçuk trilyon dolarla dünyada sekizinci sırada. Türkiye ise bir nokta dört trilyon dolarla on yedinci sırada. Türkiye'nin Avrupa dördüncüsü olması demek, dünya sekizincisi olması demek. Bunun için de bir trilyon dolardan fazla büyümesi gerekiyor. yüzde üç nokta sekiz büyüme hedefi koyan Türkiye'nin bu sıçramayı nasıl yapması bekleniyor acaba? üç. iki bin yirmi altıda enflasyonun yüzde yirminin altına indirilecek. iki bin yirmi yedide tek haneli enflasyon olacak. Daha önceki enflasyon hedeflerini TÜİK'in açıkladığı düşük enflasyon rakamlarına rağmen tutturamadıklarını anımsayınca ne yazacağımı bilemedim. dört. Bütçede mali disiplinin korunacak, kamu borcu yönetilebilir düzeyde tutulacak. Aynı bütçede bir yıllık faiz gideri iki nokta yedi trilyon lira görünüyor. Bu kadar yüksek faiz ödeyecek bir kamu maliyesinde disiplin nasıl korunacak?
Üstelik kamu tasarruflarının esamesi okunmuyor. beş. iki bin yirmi beş sonunda işsizlik oranı yüzde sekiz nokta beş hedefinin altında gerçekleşecek. Büyük sanayi kuruluşları dahi binlerli rakamlarla işçi çıkarıyor. Geniş tabanlı işsizlik yüzde otuzu bulmuş. Buna karşın işsizlik bir yıldır yüzde sekiz civarında. İçimden işsizliği en azından kağıt üzerinde düşürmediğini için teşekkürler TÜİK demek geliyor. altı. iki bin yirmi altı bütçesi istikrar ve refah bütçesi olacak. Bu kapsamdaki en büyük vaat kamu kaynaklarının verimli kullanımı olmuş. Bütün kamu ihaleleri yirmi bir B ile yapılırken bu nasıl sağlanabilir ki? Sadece Cevdet Yılmaz'ın memleketi Bingöl'deki bir havalimanı pist ihalesi kapalı yapılınca bir nokta altı milyar, açık yapılınca bir nokta iki milyar lira olmuş ve yöntem değiştirilerek dört yüz milyon lira tasarruf edilmişti. İhale yöntemi değişince Ankara'daki bir metro ihalesinde üç yüz milyon, T S K'daki bir hazır gıda ihalesinde iki yüz milyon tasarruf yapılmıştı. Buna karşın bütün kamu ihaleleri yirmi bir B ile davet usulü yapılmaya devam ediliyor. Ayrıca beşte biri sadece faize gidecek olan bütçe için ekonomik dönüşüm ve kalkınma hedeflerine uygun bir bütçe yorumu yapılması size de komik gelmiyor mu? Durum ortada. Erdoğan'a, Yılmaz'a ve Şimşek'e göre ekonomimizde kriz falan yok, tersine uçuşa geçmişiz. İktidar üçlüsüne göre on iki on üç bin liraya talim eden bütün dul yetimler, on altı bin sekiz yüz seksen bir liraya talim eden emekliler, yirmi iki bin yüz dört liraya talim eden asgari ücretliler, memurlar, yok olmaya yüz tutan orta direk boşuna feveran ediyor. Çarşıda pazarda gördüğünüz bütün o yoksulluk manzaraları algıdan ibaret. Türkiye ekonomisinde her şey güllük gülistanlık, kriz falan yok. Kriz yoksa krize çözüm bulmak için uğraşmak da yok. Ez cümle, krizin olduğunu kabul etmeyen krizi çözemez. AK Parti iktidarından yaşanan ekonomik krizi çözmesini boşuna beklemeyin. on Aralık bin dokuz yüz kırk sekiz günü İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi kabul edilmişti. O nedenle bugün İnsan Hakları Günü kabul edilir. Bu vesileyle temel hak ve özgürlükleri sonuna kadar yaşayabileceğimiz adil, özgür, güzel günlerin özlemiyle İnsan Hakları Günü'nü kutluyorum.